Merhaba arkadaşlar, şimdi geldik markete. Şimdi sürpriz yumurta alacağız.
Evet. Sürpriz yumurta alalım. Sürpriz yumurta açalım.
Allah neredeler ya, kaybettim. Burada mı? Nerede?
Kutulu olanlar nerede? Bakalım. Bakalım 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 bakalım.
Osman mu?
Osman, Osman, Osman. Ben nerede görmüştüm onu ya? Eren, ben onu nerede görmüştüm?
Nerede? Bu mu? Yok ya, bunlar böyle oluyor mu?
Hı.
Ya.
Bakacağız. Bak, kızların kutulusu var.
Bundan bir tane şundan, 6 tane bu, 6 tane bu.
Bu ne ya? Ben bunu hiç sevmedim ki.
Yo, çok güzel anne, çok güzel. İçinden güzel şeyler çıkıyor.
Bakayım. Bakayım.
Ben çok beğeniyorum.
Sen biliyor musun ne çıktığını?
Ama bu ezik.
Hepsi ezik.
Bu ezik mi? Yo, bu ezik değil.
Hı hı.
Ben bunu alıyorum. Başka arkada var. Bu ezik değil.
Şu kutu. Kutulu.
6 tane alalım.
Kutu.
Bundan alalım. 2 tane de bundan al. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi marketten aldığımız bu yumurtaları göstereceğiz. Hatırlıyorsunuz, markette çok zor aradık, çok zor bulduk.
Hı hı. Çok zorlan.
Bir de çok zor gördük.
Evet, çok zorlan.
Kasadaymış. Biz göremedik.
Evet. Hadi açalım bakalım. Poşeti göstersene. Huu. Kızlar için bir Kinder Joy.
Bir kere aldık.
Evet, hep kutulu bulamadığımız için çeşit çeşit aldık. O şeyleri de çekeceğiz şimdi. Evet. Çok fazla. Biz hızlı hızlı dizelim şimdi.
Merhaba arkadaşlar, şimdi videoya başlıyoruz. Hepsini attık. Bakın çeşit çeşit.
Evet arkadaşlar.
Ülker var. Hangisinden başlasam?
Evet arkadaşlar, çeşit çeşit Kinder Joy var.
Bundan.
Bir sürü yumurta aldık.
Bundan. Ben bundan başlayacağım.
Evet, açalım bakalım. Birkaçı kutuluydu. Açtık kutusunu. Bakalım ne çıkacak.
Başını da çıkmam.
Çikolatanı köşeye koyalım anneciğim. Onları yemeyelim.
Bakayım ne çıktı. Aa, bu ne?
Kızlar olanı mı açtın? Hangisini açtın Eren?
Böyle bir şey çıktı. Başka hiç parça yok.
Aa, bir bakayım. Oo, çok güzel.
Aa, altın dürbün.
Bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Yaklaştır.
Aa, verebilir misin? Arkadaşlar böyle bir şey çıkmış. Bu ne?
Altın dürbün.
Şey, bir hayvana benziyor ama jelibon gibi.
Altın dürbün.
Tamam. Başka ne çıkacak? Oyuncaklarını oraya koyalım. Evet. Devam edelim. Bir ondan bir ondan şey yapalım Eren. Hı hı. Şimdi bir tane erkekler için olanı mı açtık? Kızlar için olanı mı açtık? Bakalım.
Kızlar. Bu da kız.
Kızlar için.
Aa, tarak.
Aa. <laughs>
Tam kızlara göre.
Göster bana. Ver bana ver. Arkadaşlar. Ayna.
Balıklı.
Ha, oraya da ayna olacakmış ama olmam. Tamam. Başka.
Son.
Son kızlar. Şu nam var bir de kızlar için.
Evet.
Cosby Farm.
Açıyorum. Aa, dur ben sizden şey yapayım çünkü bu kızlar için harika bir şey.
Güzel mi? Valla. Bakayım.
Yüzük.
Aa. Bakabilir miyim?
Durun takayım. Dur.
Bakayım.
Allah çıktı. Nasıl? Nasıl?
Ver bana ben takayım.
Aa, oldu.
Otur. Otur. Heh.
Öyle çiçekli.
Ay çok güzelmiş.
Çok güzel bir yüzük.
Çiçekli bir yüzük. Bakayım bana olacak mı? Bana şöyle oldu. <laughs> Çok tatlı bir yüzükmüş.
Evet, çok güzel.
Çok beğendim.
Tam kızlara.
Evet, bir kız arkadaşlarımıza hediye ederiz bunları Eren.
Evet. Evet. Şimdi bu.
Erkeklere geç ya, hep kız açma.
Tamam. Bu.
Şu onu evet.
Evet.
Bakayım.
Şey.
Kinder Joy. Küçükken ne çok severdin Eren sen bunları.
Evet. <laughs> Küçükken de açmıştım.
Hı hı. O ne? O ne be?
Ne?
<laughs> Oo, diyor bu ne? <laughs> Ben de tanıdık bir şey. Yaklaştırabilir misin? Eren.
Çok güzel.
Ver.
Çok güzel bir süs.
Ver aşkım.
Banyo oyuncağı.
Of, bu ne ya? Bu ne biçim bir hayvan?
Fil fil.
Fil desem değil.
Şapkalı fil.
<laughs> Şapkalı fil.
Bak.
Tamam, diğerlerine geçelim. Otur. Anneciğim otur. Niye? Neden ayağa kalkıyorsun? Oturuyoruz ya. Tamam.
Bunu da açtım.
Kinder Joy'lardan devam edelim. İki tane Kinder Joy kaldı zaten. Onları açalım Eren.
Şimdi açıyorum.
Şimdi aç.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Dur, bu ne sticker'ı? Ninja sticker. Ay, ninja değilmiş ya. Bu ne ya?
Oyuncağı mı?
Evet, oyuncak. Öyle bir şey çıktı. Arkadaşlar bu arada herkes yorum yazmış. Böyle şey çekin yumurta challenge, çekin yumurta challenge çekin diye biz de yumurta challenge çekiyoruz.
<laughs> Evet.
Ve
İstersen onu bırak Eren'cim, öbürüne geçelim.
bu nereye tut?
Sen onu ben en son yaparak gösteririm. En son yaparım onu ben. Sen koy köşeye. Tamam. En sonki şu kinderi aç.
Bu sonuncu Kinder Joy.
Evet, sonuncu kinderimizi açalım.
Ve açtım. Şunu da şöyle koydum. Oy çok oldu.
Tamam. Biraz seri olursa iyi olur Eren'ciğim.
Ah, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Artık Kinder Joy'ların eski şeyi kalmamış kalitesi bence ya. Daha eskiden daha güzel kayıp balık Nemo çıkardı. Ondan sonra değil mi Eren?
Bu ne?
Bileklik galiba.
Neyli bileklik?
Evet, bileklik bence bu Eren. Onun bir de etiket şeyi vardır. Sticker yapıştırıyorsundur.
Evet var. Burada. Aa, istediğini seçebiliyorsun.
Fotoğrafına bir baksana.
Aa, burada.
Şu fotoğrafı.
İkili. Bileklik. İkili bilek. İkili bilek. Ben takıyorum onu. Ben bilek.
Hı. Bebek figürlü. Tamam. Diğerlerine geç istersen Eren. Onları en son yapıştırırız anneciğim. Çok fazla vakit kaybetmeye gerek yok.
Tamam, şunu yapıştıralım.
Tamam.
Dur, yapışmıyor. En iyisi bunu sonra yap.
Tamam. Öbürlerini aç. Şu mesela.
Çok heyecanlıyım.
Cosby falan. Al bunu aç.
Yok bu.
Bakalım onlardan ne çıkacak? Hiç açmadık. Hiç almadığımız bir yumurta bu.
Yok, onlardan bize almıştı.
Ha, ben hiç almadım sana.
<gasps> İndirimli.
<laughs> O ne be?
İndirimli çıktı. İndirimli.
Tamam.
Ama Apple Store'da sadece. Bizim Apple'da tablet, telefon. Bu ne? Fil oyuncağı çıktı.
Aç bir bakalım.
Ama
Ama biraz hızlı hareket et anneciğim.
Yırtamıyor musun?
Yırtamıyorum.
Parmağını içine koy, delinsin parmağın. Öyle değil. Parmağını tak, tırnağını. Tırnağını tak içine şöyle.
Benim tırnağım yok.
Ver bana, ver bana. Öyle oğlum, çekerek açılmaz ki bu. Al.
Nerede ya? Herkesten çıkalım.
Fotoğrafına da bakalım.
Fotoğraf yok.
Yok mu? Yap hadi.
Çok tatlış bir köpüş. Ay, çok tatlı.
Bakabilir miyim?
Dur şapkasını da takayım.
Ver bana.
Ama çıkıyor.
Ay evet.
İstersen şapkalı, istersen şapkasız.
Çok. Evet. Şapkasız şöyle bir bakayım. <laughs> Ay çok tatlı hakikaten. Eren.
Çok tatlı. Keşke bizim de böyle köpek olsaydı.
Evet. Koyalım köşeye anneciğim.
Aa, şapkası düştü.
Eren hep düşürüyorsun ya. Nasıl başarıyorsun hiç anlamıyorum gerçekten.
Şimdi şöyle koyayım. Şimdi son.
Kızlar için miydi o?
Evet. Ne yapması zor şimdi.
Hızlı aç anneciğim. Hadi hadi hadi.
Oo! Bu ne?
Oo.
<laughs> Hiç anlamadım. Oy arkadaşlar bakar mısınız? 1 milyon tane.
<laughs> Dişin acır.
Açıldı. Açıldı mı? Açıldı.
Evet.
Aa, yüzük. Yüzük geldi.
Yüzük. Kızlara ne çıkacak? Küpe çıkar, yüzük çıkar.
Yüzük şöyle küçük bir yüzük.
Kolye çıkar. Bakayım.
Yapayım.
Böyle bir fırlatma yüzüğü yaptık. Biraz zor oldu ama kız oyuncağı olduğu için hiç almadık bunu biz. Tabii onu da şuraya koyalım. Devam et Eren'cim.
Devam ediyorum. Şimdi erkeklere geçeceğim. Erkekler benim favorim.
Herhalde. Şunu da ben açmak istiyorum ya. Şunu da ben açacağım arkadaşlar.
Allah açılmıyor.
Oo, ne kadar zor açılıyor hakikaten bunlar. Bak tek elimle açtım Eren. Al sen benim açtıklarımı aç. Ver bana. Ver oğlum, hiç mi yemek yemiyorsun? Gücün yok.
Çikolatasını koyayım. Çikolatasını yemeyeceğim.
Bu ne? Aa, kızlar oyuncağının tersi.
Otursan anneciğim. Otur.
Kızlar oyuncağının tersi geldi.
Düştü elimden Eren. Şunu açayım.
Tuttuğum anda açıldı herhalde.
Ne çıktı?
Göremiyorum. Böyle. Bakın döndüreceğim.
Pırıl pırıl fırıldak.
Tak.
O da yakalıyor mu?
Yakalamıyor.
Ha? Onun parçası. Tamam, açalım. Diğerini de açalım.
Bu denk durmuyor.
Çıkan oyuncaklar şunlar arkadaşlar. Daha şimdi. Hızlı açarsa Eren. İnşallah.
Ah, açıldı.
Bunu ben biraz çünkü hırpaladım. Açmaya çalıştım. Ver bana.
Aa, çıktı.
Yallah.
Çıktı. Allah, tekerlek çıkmıyor.
Yavaş anneciğim.
Tekerlek mi? Oley, araba!
Araba mı çıktı? Bakayım.
Araba mı, motor mu bu ya?
Motor gibi. Evet, çok güzel.
Kesin motor.
Bakalım.
Arkadaşlar motosiklet.
Göster bakalım. Göster oğlum, göremiyorum. Aşağı doğru.
Motosiklet. Tahmin etmiştim.
Evet, şuraya koyalım.
Bakın.
<laughs> Gayet güzel bir oyuncak bence.
Güzel. Evet, çok güzel. Kaliteli yani. Şimdi Ülker mi açayım?
Evet, ülkerlere geldik.
Çikolatası. Çikolatası hemen açılıyor.
Şeyle, kabıyla birlikte aç istersen hemen.
He? Oh, mis gibi.
Hızlı.
Oy, buralarda bir. Ay, açıldı.
Bastır, bastır eline. Evet, bunu açmak çok zor oluyor.
Ah, buradan bastırılıyormuş.
Ver bakayım. Ver bana. Tek elimle açarım Eren ben bunu. Tek.
Bu neymiş ya? Bu şurada herhalde. Aa,
Sen diğerini açar mısın?
neymiş? Neymiş?
Hah, açtım.
Bakalım. Oo, bu ne? Ha, hatırlıyorum bunu.
O ne?
Hatırlıyorum masa. Ben yaparım anne, kapatma videoyu.
<laughs> Evet, yapamayınca durduruyorum çünkü.
O.
Ters mi taktın?
Herhalde. Arkadaşlar. Çıktı masa.
Ver bakayım.
<laughs>
Küçücük bir maça. Tamam.
Bunlarla ev yapılır bu. Dünya kadar oyuncak var.
Şuna ben bayıldım en çok. Aç aç, hızlı hızlı aç.
Ben en çok şuna bayıldım.
Motora mı?
Evet. Motoru.
Tamam. Hadi. Çikolata mı yiyeceksin Eren?
<laughs>
Bir sarıldın ama. Bir tanesini yersin ya. Bir şey olmaz. Hızlı aç. Hızlı aç anneciğim hadi.
Çatırt.
Çatırt. Eren açana kadar bir yumurta açana kadar 10 dakika geçiyor zaten arkadaşlar. O yüzden 2 saat videomuz süreceği için şimdiden kusura bakmayın.
Evet,
En son açtıklarımız. Beğendim ben bunu. Yapabiliyor musun? Sen bunu aç, ben bir bakayım onun içine.
ben bunu yapabiliyorum.
Hangisi onun içi? He. Onun içi şu mu? Eren, onun içi hangisi? Şu mu?
Onun içi şuydu herhalde. Bakayım. Ha, bu.
Evet, kahverengi çünkü şey tonu benziyor.
Bu. Buymuş.
Tamam, ben bakayım ona. Sen onu aç şey yapı dururken. Aa, bu ne? Boğa değil, bu nasıl bir hayvanmış?
Dinozor. Yaptım.
Bakayım. Oo Eren çok güzel. Aferin sana. Çok güzel.
Burada da dinozorun iskeleti var.
Arkadaşlar ben
Bakın dinozorun iskeleti.
bakayım, o yanlış yere tutuyorsun. Ver bakayım. Dur anneciğim dur.
Dinozorun iskeleti tabii görünmez.
Aa. Bu emin misin bir şeyle alakası olmadığını Eren'cim onun? Fotoğrafına bir bakalım. Hangisiydi o fotoğrafı? Şu muydu? Yok. Hangisiydi onun fotoğrafı?
Fotoğrafı.
Oraya bir yere koydun galiba sen.
Şuradaydı. Ne?
Hayır, içine koy. Neyse öbürünü aç. Öbürünü aç. Heh. En son ben onu bakacağım şimdi.
Sonuncu acaba hangi? Acaba sonuçta ne çıkacak?
Evet, sonuncudan ne çıkacak bakalım. Hadi bakalım.
Çak.
Çak. Fotoğrafına bak önce, sana yardımcı olsun nasıl yapabileceğini. Erenciğim.
Ha, iskelet.
Bu zamana kadar 100 tane yumurta açmışlığım var sonuçta. Gene mi iskelet?
Bu ne ya?
At gibi Eren.
Eşek.
Ama şey de var. Bu ne ya? Elime ne dökülmüş ya? Çikolata bulaşmış elime Eren.
Ne ya?
Arkasında o bak. Aa, arkasında şey gibi. Onun römorku gibi Eren. Bir şeyini yapıyor. Parçaları birleştiriyorsun. İkinciyi de o kuyruk kısmı var ya. Bak bak şurada. Bak şu. Bak kuyruk kısmını gördün mü? Onu birleştiriyorsun en son.
Bilmiyorum.
Dur bakacağım ben. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu da yaptık. Bu boğa değil, keçi keçi.
Otur anneciğim.
Bu keçi.
Keçi değil oğlum. Arkasındaki de kanısı mı?
Keçi.
Kanısı gibi bir şey.
Bakın.
Ver bana. Şu yere koy.
Bakın. Boynuzları var.
Anneciğim yere koyunca daha güzel gözüküyor. Bir saniye. Bu, şimdi altı siyah ya.
Boğa değil ki bu keçi keçi.
Keçinin kanısı mı olur tatlım? Bak böyle bir şey de.
Aa, keçiye benziyor.
Çok güzel ama.
Bak çok keçi.
Ben şeyi sevdim ya. Kinder sürprizin şunun yumurtalarını çok beğendim ben.
Arkadaşlar buradaki bütün oyuncaklardan en sevdiğiniz hangisi? Yorumlarda yazın.
Evet. Mesela bak bu, şu, bu.
Benim
Şimdi birazdan hepsini tekrar dizeceğiz.
en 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 sevdiğim hangisiydi arkadaşlar?
Şunlar harika.
Söyleyeyim mi?
Hangisiydi anneciğim?
Benim en sevdiğim
Kinder Joy'lar çok bozmuş. Şu motor mu? Bunları bir düzenleyelim.
tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsi bu kadar.
Evet aslında birkaç da çok beğenmediğimiz çıktı. Onu da yapamadık. Şu kadar çöpü çıktı. Düşünebiliyor musunuz ya?
Evet. Bunlar
Çikolatalarını pastaya çikolata sosu yapacağım Eren.
ne?
Yemezsin. Harika oyuncakları ya. Ben en çok şunu beğendim. Kız yüzüğü.
Benimki de bu motosiklet çünkü harika gidiyor bakın.
Şöyle göster anneciğim.
Allah <laughs> gitmiyor.
Heh. Bakalım.
Oo, gördünüz mü?
Mesela şunu.
Şimdi çikolata şelalesinden geçiyordur. Nereye geçiyor acaba?
Dur. Dökme anneciğim oralara. Bir dakika şunları tanıtıyorum.
Tada
Şunu beğendim.
Oo, anne attım böyle durdu.
Şunlar Kinder Sürpriz'den çıktı. Sürprizden çıktı. Gerçekten çok güzeldi o bence. Ama Kinder Joy'un oyuncakları işin açığı biraz beğenmedim. Şu mu mesela, şu, şunlar.
Evet, ben de onu beğendim.
Yani şu.
Arkadaşlar bunu takıyorsun düşmüyor.
Eskiden çok daha güzeldi. Eren sen 3-4 yaşındayken.
Evet, eskiden bunlar böyle şeyler de vardı ama bunun daha güzel şeyleri vardı. Hırsız polisli.
Evet, bak şu şeyi yapmayı unutmuşuz Eren'ciğim bak.
Tamam.
O da var.
Helikopter herhalde.
Evet. Neyse arkadaşlar.
Bu kadar.
Kapatıyoruz. Evet. Gerçekten yorucuydu. Bazen sıkıcı olabildi ama açtık. Güzel oyuncaklar çıktı. Beğendiğim, çok beğendiğimiz oyuncaklar oldu değil mi Eren'ciğim?
Evet.
Tamam. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.